Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde otomobil devrildi. Meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybetti, 3 kişi yaralandı.
Kaza Siverek ilçesi Karacadağ mevkiinde bulunan Söylemez Kırsal Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre henüz sürücüsü ve plakası öğrenilemeyen otomobil düğün dönüşü Şanlıurfa istikametinde seyir halindeyken Söylemez Kırsal Mahallesi'nde kontrolden çıkarak devrildi. Meydana gelen kazada bir kişi olay yerinde hayatını kaybetti, 3 kişi ise yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulans ile Şanlıurfa'daki hastanelere sevk edildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.